Merhaba arkadaşlar. Ben Sergen. Bugünkü videomuz Clash of Clans'ı çekiyoruz. Çekiyoruz yani. Birinci bölümünden başladım arkadaşlar. Diğer bölümleri de getireceğim sizlerle. Şimdilik savaş yapacağım arkadaşlar. Savaş yapacağım ama yani dev açmaya çalışacağım. Evet pardon, dev açacağım. Şu an bunlar da geliyor. Bir tanesi daha gelse tam olacak. Size ben ben size demiştim arkadaşlar, Minecraft çekeceğim. Ama Clash of Clans'ı aklıma gelmişti. Ya aslında bu kendi telefonum arkadaşlar. Aslında annemin telefonunda e, annemin telefonunda tabii e, belediyem yedi idi. Aslında ben annemin telefonunda oynamaya başladım. Oradan hesabıma gel gelmedi arkadaşlar. O yüzden ben niye çıktım ya? Yani ben devam edeyim konuşmaya arkadaşlar. Gelmedi arkadaşlar. Hesabımı yani alamadım. O, oraya doğru. Kendi telefonuma. Oradan devam ediyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Yeni açtım kendi telefonumda. Ben dedim zaten e, video çektiğim uygulama çektiğim bir video çektiğim uygulama bu uygulamada arkadaşlar. O yüzden dedim mecbur bunu da çekeyim dedim. Çünkü annemin telefonunda biraz bazı oyunlar var. Annemin oynadığı. O, o yüzden ona getiremedim. Ben de dedim. Ben aslında hep kendi telefonumu kullanıyorum ama annemin telefonunda benim telefonum yokken annemin telefonunda oynarken, yani daha yeni gelmiştim ben telefonu. Annemin telefonunda oynuyordum. O yüzden arkadaşlar ben de e, kendi telefonum olmadığı için orada başladım oyuna ilk önce. Sonra da e, çarımı, şifresini falan yani Gmail vardı. Gmail mi öyle bir şey işte. O vardı arkadaşlar. Onu getiremiyorum. Şifremi, şifremi bulamıyorum. Yani. Bir de arkadaşlar benim adım oyun günlüğü yapmak istiyorum. Yeni açmıştım kanalımı. Biliyorsunuz yeni videolar çekiyordum. Yani yeni olduğu için yeni olduğu için adımı oyun günlüğü yapamıyorum. Simge değiştiremiyorum. Ya arkadaşlar bunlarda bana yardımcı olursanız sevinirim. Yani adımı nasıl değiştireceğim? Sonra simge yapmak istiyorum. Oyun günlüğü diye bir tane simge oluşturdum kendime.
Onu yapmak istiyorum. Ama hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar şu an. Daha yeni başladığım için sizlerden öğrenmeye çalışıyorum videolarınızdan mesela. Senin videolarınızdan öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Yani yani yorumun altına yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Çünkü bilmiyorum arkadaşlar, yani daha yeniyim. O yüzden bu videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Çok kısa çektim biliyorum. Neden böyle kısa oldu? Ya çünkü arkadaşlar daha yeni köyüm tabii. Şuna bakın, belediyem üç. Yani çok kötü bir ezik bir çarımız var. Çarım var aslında. O yüzden sizlerle çok şey yapmak istemedim yani. Çok çekmek istemedim ama ben bir an önce onu bulup kendi çarımı kendi telefonuma getireceğim arkadaşlar. Ve belediyem yedi iken devam edeceğim arkadaşlar. Klanımızı da göstereceğim sizlere. Bu video burada sonlansın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.